Takipçilerim, size selamun aleyküm diyeyim hepinize. Hepinizi seveyim, hepinizi tanımayayım bilmeyeyim ama kalbimden tanımış gibi hepinizi seveyim bak. Biz habına has hoşkuran diyor. Bunun birkaç türlü yemeği oluyor. Gelinim oğlum geldi Cenik'ten bugün onlar gettiler. Ondan geri ha bu maydanoz bak şunlar daha güzelliğe. Ha buna pazı diyor. Biz pezuk diyor. Çokları pazı diyor bak. Bak pancarlara bakın pancarlara. Yaylıdağ da yerişti. Cenik'ten gelenlere bakın ne kadar. Gelin buralarda beklemeyin. Elin ağzını kokusunu çekmeyin. Memleketinize gelin. Ekin, dikin, edin, eğlen. Yaylalar fena zorlu. Yaylanın çimenleri serin, esiyi serin. Irgadın ince beli, öldürdün beni gelin. Yaylanın çimenine yaptım kuzu badını. Bir sen söyle bir de ben de getirelim tadını. Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Bir sigara yakardım, ne tütün var ne kağıt. Çıktım yayla düzüne, bastım suyun gözüne. <clears throat> Dulanayım sevdiğim o ale gözüne. Bak, hepinizi seviyorum. Neler var neler. Ben gelinim gelin değil, gelin kız adı. Evlatlarım, torunlarım, torunlarım ayağının altını öpeceğim de. Bundan gerime çok cahallar. O kadar yani iyiler. Allah hepinizi de iyilikle karşılaştırsın. İyi insanlar nasip etsin. Bundan geri ben herkesi çok seviyorum. Bundan geri <clears throat> Kıratımın kekülüne, kına yaktım sekülüne. Hasan Çavuş öldü derler, kardeşi var vekiline. Kırat kırat nallı kırat, çöl Yemen'in yolu Irak. Ben Yemen'e dayanamam, beni Erzincan'da bırak. Ey gidi Erzincan dağları karına boran, aldı yüreğimi derd ile veren. Sizlerde bulunmaz mı bir kurşun kalem? Yazam arzu falımı da Fahriye gönderin. Hayırlı günler olsun, Allah'a emanet olun. Hepinizin başımın üstüne yeri var. Hepinize dua edeyim. Hepinize hoşça kalın de hoşça kalın. Yaylaya da buyur edeyim sizi. Yaylam Alistra. <clears throat> Gümüşhane, Kürt'ün özü, Söğüt özü yaylasındayız. Alistra, Kazıkbeli bizim yaylamız. E, elli yediden bir yana, elli yediden evvel de oraya gidiyordum. elli yedide evlendim, elli yediden bir yana da oradayım. Evim, barkım, misafir odam, her şeyim var. Gelin, buyurun, gezin, tozun, bu dağları da görün. Soğuk suları da görün, için. <clears throat> İyi, başıma yok.
<clears throat> Yüce dağ başına çıkmış, uyumuş, ale gözlerini uyku bürümüş. Evveli küçüğüydü, şimdi büyümüş. <clears throat> Beni yakan Erzurumlu gelin, beni yakan Niğdeli gelin. Ee, sesim yok. Sesli söylemeyeyim size, laf eder gibi konuşayım. Sesim yoktu onun için edeyim. Çok şeyler biliyorum, çok laflar, çok maniler biliyorum, çok maniler yakayım, uydurayım. Çok şeyler biliyorum da. Şimdilik bu kadar. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun. Ha bundan şimdi lahanadan çorba etçük, dolma etçük. Buyurun gelin yiyelim içelim. Hepinizi davet edeyim sevenlerim. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun. Allah evlatlarınızın, ailenizin müti etsin. Uslusu olan uslusuna eğilsin. Suçu olan özür dilesin. Uslunun duasını alsın. Ben uslu duasıyla başım aydınlığa çıktı. Benim oğullarım, gelinlerim, torunlarım da benden dualıyor. Benden de yedi yaş büyük hacım da duruyor, hacım da var. Biz ikimiz bileyik. Bizi de torunlarımız, oğlum, gelinim, kızım bakıyor, gelin kızım bakıyor. Hiç ustan zarar gelmez. Ustunun olduğu evde bereket olur, tatlılık olur, güzellik olur. Ayrımız gayrımız yok bizim, ayrım gayrım yok. Beş, dört oğlum bir kızım vardı. Kimse ayrım etmedim. Herkesin yerini, yurdunu, üstünün tapusunu da verdik. Her şeyini de verdik. E bundan geri.